Hepinize merhaba arkadaşlar, ben BEKİR Polat. Bugün sizlerle beraber tabii benim maplerim var. Maplerimi göstereceğim sizlere. Emek verdim arkadaşlar. Bunun için bir like eder. Bir de abone olursan sevinirim ya. Hadi videoyu durdur. Abone oldun mu? Helalsin kankam. Evet arkadaşlar, ID'nizi yazarsanız sevinirim. Çünkü sizin maplerinizi görürüm ve böylece YouTube'a atarım sizinkileri de. ID'nizi yazın, harita oluşturun ve bana istek atın. Hemen kelle avcısı haritamda başlıyorum. Evet arkadaşlar, hazır ver oyna. Evet arkadaşlar, oynuyoruz ve bakıyorum. Bakıyoruz arkadaşlar. İnternetim çekmiyor, kusura bakmayın. Az sonra bir taktik de göstereceğim. Böylece artık internet sıkıntısından kurtulacağız. İnşallah diyelim ama inşallah. Şu an o taktiği yapıyorum ama işte oluyor gibi. Şöyle bir sıkalım. Hemen böyle bir vuralım diyeceğim ama olmuyor arkadaşlar. Nedense onlar kazanıyor. Biz de arkasından gider Osmanlı taktiği. Tak tak. Hemen şöyle bir gidelim. Sana böyle oradan diyeceğim ama olmuyor ya. Olmuyor neden ya? Tam biz de buradan böyle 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 yapamıyoruz halen. Halen, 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 halen. Burada bakacağım birileri var mı ya? Size belki geç gelebilir arkadaşlar ekran. Ben şöyle bir vurayım. Gökkuşağı diyeceğim ama sen kim oluyorsun ya, beni öldürüyorsun? Sen kim olmaya başladın, öldürüyorsun? Al abi, al abi, al abi, al abi, al abi, al abi. Vur abi. Atla. Baba stars önde diyeceğim ama öndeyiz. Evet, öndeymişiz. Arkadaşlar bu mapler için uğraştım. Çok uğraştım. İçinde değer like atmaya bence arkadaşlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar da. Doğrusu evet. Onlar yeniyor. Aa, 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 saklanıyorlar. Botlara bak ya, botlara bak. Neyse, hakkıyla kazandı ne de olsa. Evet arkadaşlar, Çince internetini işte dilinizi Çince olunca internetiniz biraz daha iyi çekebiliyor arkadaşlar. Evet, bunu da göstermiş olduk. Demiş olduk yani. Şimdi Evet arkadaşlar, şimdi öbür map'imize geçelim. Çok uğraşıyorum arkadaşlar. Siz de bir yorumlarınızda ID'ınızı yazın. Ben de size istek atarım. Böylece siz de ID'larınızı demiş olurum arkadaşlar. Yani göstermiş olurum. Böyle da çok güzel bence. Sizler için avantajlı olur. Şuradan sana bir vurayım. Kanka. Nani geldi. Buradan ona vuralım. Aga hadi vuramadık ama olsun arkadaşlar. O olsun. Map'ler güzel bence arkadaşlar. Tek şu ortalayamamışım şunu. Nedense ortalayamamışım. Özür dilerim. Yani ortalamaya çalışıyordum. Evet arkadaşlar. Şu an bu map'leri %100 ben yaptım. Yani hiçbiri benden çalmadım hiçbirini doğrusu. Doğru, şöyle bir aksesuar. Aga be. Evet arkadaşlar, vur şuradan. Onu da vur. Üzülme, vur vur. Aga niye vurmuyorsun? Ben mi vurayım illa? Sen kim oluyorsun benim arkadaşıma şey yapıyorsun ha? Botuma botuma. Yanlış dedim, bot. Ben şimdi böyle böyle basıyoruz. Buradan sana böyle bir koyduk. Sana buradan da bir vurduk. Şuradan sana attık. Oradan da geri döndü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi map'ler böyle. Evet yani siz de benimle arkadaş olun. Bir de kulübümü göstereceğim arkadaşlar. Kulübümü göstermeyi unuttum. Yeni kendime BEKİR Stars adında bir kulüp açtım. Al. Bunlar full ultilerini kullanıyor. Şuradan şöyle aga geçemedik. Buradan bir vurdum. Oradan da bir ulti çak, yes. Ama olmaz. Olmadı. Evet arkadaşlar. Güzel mi? Yani bunun için like atmaya değer. Tek şurada bir hata var. Çalı koyacağıma şey koymuşum nedense. Üzgünüm bunun için. Bunda duvar var mıydı yoksa bitmiş miydi duvar? Ultilerden dolayısıyla. Neyse arkadaşlar, bilinmiyor doğrusu. Evet arkadaşlar, yani güzel uzatmalara kaldık.
Uzatmalara kaldık arkadaşlar. Böylece iyi oldu dedim ama Mortis. Mortingen. Evet arkadaşlar, şimdi öbür map'e geçelim öbür map'e. Hırsız var map. Çok güzel arkadaşlar. Bu map'i birisinden gördüm. Sanırım YouTube'dan gördüm. Ben de yapayım dedim arkadaşlar. Ve yaptım arkadaşlar. Bunun için bir fazla emek sarf etmedim. Doğruya doğru. Direkt öldük lan. Direkt bak. Buradan atlıyorsun. Ondan sonra biraz bekle. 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 Yine atlıyorsun. Biraz daha bekle. Biraz daha bekle. Yine atlıyorsun. Daha demin bug oldu ama olsun. Buradan da dağılıyorsun aga. Burada en iyisi bu arkadaşlar. Yani mapleri en iyisi, yani en iyilerini bunu seviyorum en çok. Yani en iyi map bu diyebilirim. Aynen, hatta diyorum. En iyi map bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lütfen ama lütfen harita oluşturun. Ben de sizleri YouTube kanalımda bir misafir edeyim. Map'leri çekince sizlere haber veririm. Beraber video çekmiş oluruz. Arkadaşlar yani ID'larınız önemli benim için. Ve bir tane daha vurdum mu? Evet arkadaşlar, böyle olacağını tahmin ediyordum. Şimdi bir vuruş ama uzaktan istiyorum. Neden mi hırsız var koydum? Çünkü arkadaşım bunu hırsız diyorum. Çaldım direkt. Evet arkadaşlar, bu map'i bir daha oynayacağım. Çok eğlenceli. Çok güzel bence. Öbür map'leri daha sonra gösteririm arkadaşlar. Şu an vakitim yetmez belki. Direkt ulti çaktı. Neden nasıl olduysa. Garip. Buradan da beleş geliyor. Tamam. Burayı da açtık. Evet. Biraz daha oyalamış olurum. Tamam. Ben... Aa, bu benim mi kasam? Şelizdekiymiş ya. Neyse. Şelizdekiymiş de biz varana kadar o. Biz vardık ama neyse, bizimkiler biraz hızlı gelin, çabuk çabuk düşürmemiz lazım. Frank Başkan diyeceğim ama tabii arkadaşlar oraya deldiler. Çok güzel bir map'ti. Bir de arkadaşlar buradan çıkayım bir. Şu map'i de çok seviyorum. Yani Çince olduğunu kusura bakmayın ama bu map'i de seviyorum doğrusu.
Hemen buradan arkadaşlar neyi mi alacaksınız? Dynamite'ı alıyorsunuz arkadaşlar. Oynaya bastınız mı rahatsınız arkadaşlar. Rahat rahat oynayın diyorum. Başka bir şey demiyorum. Yani buradan başka ne yapsanız aga be. Aga direkt ortaya mı geçilir ya? Direkt ortaya mı geçilir Allah'ım? Allah'ım neden böyle? Neydi günahım? Neydi günahım Allah'ım? Neyse. Hadi bu sayılmasın arkadaşlar. Hatta montajlarım belki. Ya da boş ver, montajlamayayım. Evet arkadaşlar. Yes. İlk şu şeyi almam lazım. Dynamite'ı. Dynamite'ı al. İlk o. İlk o önemli. Dynamite ulti bir. Ulti çak. Tamam. Mortingen ne olur bir şey yapma. Mortis'in yerini niye açıyorsun BEKİR? Evet arkadaşlar, kulübümü hemen göstereyim sizlere. Bakalım inşallah İngiliz. He, tamam. Evet, Furkan'a buradan selam olsun. Arkadaşlar bunlar yok mailden girdim. Tamam mı? Şimdi BEKİR Stars yardımcı yamacımızda kimseyi bırakmadık, bırakmayız da. Her zaman sohbet, küfür, argo yasaktır. YouTuber BEKİR Stars kıdemli hediyemizdir arkadaşlar. Gelirseniz sevinirim arkadaşlar. Burada işte yok mail hesaplarından sohbet ediyoruz. Böyle girirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Yani bu kulüpte biraz değerlensin diyorum. Eğer 24 abonem var. Eğer kulüplerinizde memnun değilseniz lütfen ama lütfen benim kulübüme gelirseniz sevinirim arkadaşlar. Sadece 10.000 kupada mısınız? Mesela 10.000 kupadaysanız direkt bunda yardımcı olursunuz. Yardımcı yaparım. 10.000 kupa üstü yardımcı yapacağım arkadaşlar. Bir el daha atalım. Bu şanssızlığımız oldu. Hadi bir el daha atalım. Ondan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Dediğim gibi ID'larınızı yazarsınız sevinirim. Çünkü ID'lar önemli benim için. Şuradan hemen bulla dalalım. Tamam. Buradan aç. Nasıl ya? Tamam hadi atlayın da atayım. At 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 at. Tamam yine vur. At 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 at. Canım az. Canım az. Edgar gelme. Gelme. Vur sana. Tamam. Hadi. Şuraya geçeceğim. Şöyle yapıyorum. Lan Surge geldi. Bu sefer proluğuma denk geldi arkadaşlar.
Önümü açtım. Ne yaptım lan? Hayır. Tamam. Gelme. Yemin ederim yollarım bak. Cennete yollarım. Evet arkadaşlar. İnternetimiz çekiyor ama buradan sana selam. Al sana. Direkt ulti dolduracağım. Söz seni biraz aradan çekilir misin? Bak ultim var. Atarım ha. He, ne yaptın? Ne yaptın kanka? Al sana buradan selam olsun kanka. Vur. Buradan da şey çok teşekkür ederim. <laughs> Sağ olsun birinci etti beni. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Sanırım bu da Yopmail'den bağlandı. Neyse arkadaşlar, Yopmail videoları yarın gelecektir. Başka videomda görüşmek üzereyle. Bay bay arkadaşlar.